EYT olması gereken bir şey zaten şu an itibariyle. Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin Bey zaten EYT ile ilgili bir düzenleme yapılacağını söylüyor. Kendi staj dönemini de ilave etmişti. Staj dönemi bugün söylenmiyor. Bizim gördüğümüz esnafımızın, özellikle çalışanlarımızın talebi bu. Staj dönemlerinde bu işe ilave edilmesi gerekiyor. Bir çıraklık dönemi olmuş, kalfalık dönemi olmuş. Bunların başlangıç sayılması gerekiyor. Tabii. Kıdem tazminatları oluşacak. Adam emekli olduğunda bunlar bir şekilde zaten ödenecek. Engelleyemeyiz. Tabii burada bunun önlemi de nedir? Devletimiz tekrardan bir destek yapısı kurar. Bankalardan düşük faizli bir kredi şekli işverenlerimize çözer diye düşünüyoruz. Yani bugün emeklilik yasasında 99'a dönmesi, 99'dan öncesinin alınması geçmiş yasa çıktığı için geriye döndüler. Bugün 99'dan sonra olanlar etkileniyor aslında baktınız mı? Bence yasa köklü düzenleme yapılması gerekiyor. Bütün herkese yayılması gerekiyor. 99'dan öncesi diye söyleniyor EYT ile ilgili. Tamam, onlar emekli oldu, kurtuldu. Diğerleri ne olacak? Yani böyle bir durum var. Şimdi 99'dan sonra emekli olacak insanlar var. Ben aldım, hadi emekli oldum, ben kurtuldum. Benden sonraki insan nasıl olacak? Ona da bir haksızlık yapılmış oluyor. Aslında baktınız mı köklü bir adım atılması gerekiyordu. Köklü bir düzenleme yapılması gerekiyordu. Bak, staj dönemlerinin verilmiş olsa bugün çok sayıda çalışan ve işveren emekli olurdu. Bunlarla ilgili, hepsiyle ilgili düzenleme yapılmış. Birisi talep ediyor. Herkes her şeyi talep eder ya. Şimdi biz örnek veriyorum, siteler olarak, Ankara olarak, mobilya sektörü olarak biz de talep edelim. Bugün EYT'de çıksın, staj döneminde alın, ikisini beraber çıkarsınlar. Yani kanunu çıkartırken düzenli çıkması gerekiyor. 99'dan önce alınması kanun 99'da çıktığı için 99'dan öncekilerini kapsadı. Ama 99'dan sonraki ne olacak vatandaş? Onlar insan değil mi? Bunların hepsini kökten çözmeye ihtiyacımız var. Bununla ilgili de şunu yine dile getiriyorum. Sendikalar istediğini alıyor ama işveren istediğini alamıyor şu anda ülkemizde.